Dünyanın en önemli turizm destinasyonlarından biri olan Fethiye'de yabancı turist hareketliliği başlıyor. 28 Mayıs'ta yapılacak olan ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimleri nedeniyle plajlarda ve kent genelinde yerli turist sayısında eksiklik yaşanıyor. Durum böyle olunca Fethiye'de sahiller yabancı turistlere kaldı. Başta Çalış ve Ölüdeniz plajı olmak üzere yabancı turistler denizin ve güneşin keyfini sürdü. Kimileri denize girmeyi tercih ederken, kimileri ise güneşlendi. Çalış bölgesindeki restoran ve kafeler ise yabancı müşterilerle günlerini geçirdi. Hava sıcaklığının 24, deniz suyu sıcaklığının ise 22 derece ölçüldüğü Fethiye'de turistler keyifli dakikalar yaşadı.